Bir kaşık daha.
Hayır anne, yeter. Karnım doydu.
Aa, nasıl doydu İchcha? Bir kaşık daha. Hadi kızım.
İstemiyorum, doydum.
Niye böyle yapıyorsun? Çok iyisin İchcha. Ama akşam bunu içmen lazım. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kızım?
İchcha'yı oğlunuz Veer kurtardı.
O gerçekten çok cesur bir kız. Bay Thakur'u göremedim.
Doktorla görüşmeye gitti. Şimdi gelir.
Mutlu ol.
Çok yaşa, çok yaşa. Biz sizi dışarıda beklesek iyi olacak.
Tapasya, sen onlarla ilgilen. Babam birazdan gelir.
Tanrı'ya binlerce kez şükürler olsun. İchcha kurtuldu.
Ama bütün bunlar nasıl oldu?
Onu ben de bilmiyorum. Ama Veer olmasaydı ne olurdu hiç bilmiyorum.
Gelin, çok büyük bir kalbin var.
Hemen gelmek istedik ama gelemedik. Bizi affet lütfen.
Aklım Vanş'ta kaldı, o yüzden sizinle konuşamadım bile.
Ben de onunla görüşmek istiyorum anne. Şimdi nasıl?
Ne oldu anne?
Vanş iyileşiyordu. Çok mutluyduk. Ama birden terapi merkezinde bir olay oldu. O zamandan beri o tekrar
Olay mı? Ne oldu ona anne?
o merkezde Vanş bir çocukla arkadaş oldu. Sonra da o çocuk öldü. O zamandan beri de durumu çok kötü. Çok kısa zamanda çok yakın arkadaş olmuşlardı. Çok kötü oldu bu.
Paras?
Aa, evet. Evet, bir de bir öğretmen onu görmeye gelirmiş. Doktor şey diyor, Vanş sadece onu dinliyormuş. Ama kız ne zamandır ortalıkta yok. Onu ziyarete gelmeyi kesmiş. Ona ulaşabilirsek oğluma çok iyi gelecek. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Tapu, Paras. Okulda Paras diye bir çocuk vardı. Onu kurtarmak için çok uğraştım. Ama...
Parası biliyorum. Uyuşturucu bağımlısı bir çocuk.
Ne? Sen nereden tanıyorsun?
Hı? Bağımlı bir tanıdığım vardı. Demek bu çocuk İchcha'nın öğrencisiydi. Hı. İlginç. Veer ve İchcha. Ya da Vanş ve İchcha. Çok ilginç.
Kızım ne oldu sana? Hı?
Hiçbir şey anne. Şu Vanş'ın bir tek onu dinlediği şu öğretmen kızı bulsak nasıl olur? Bence çok iyi olur, ne dersin anne? Sen ne düşünüyorsun?
Nasıl bulacağız? Adını bilmiyoruz, nerede olduğunu, nerede yaşadığını bilmiyoruz. Nasıl bulacağız?
Ben bulabileceğimi düşünüyorum. Bir şekilde bulurum ve ondan yardım alabilirim bence.
Gerçekten mi?
Sen hiç merak etme. Oğlunla o öğretmen çok iyi anlaşacak anne. <laughs> Tebrik ederim Ichcha. Bir tarafta Veer, bir tarafta Vanş.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।